Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bana verilen soruları hızla yanıtlamam istendi. Başlıyorum. Kaç mezunuyum? seksen sekiz girişliyim, doksan üç mezunuyum. Kazandığımı öğrenince ne yaptım? Tek Ankara tercihim vardı. Ben İstanbul'da yaşıyordum. Dolayısıyla çok heyecanlandım, şaşırdım. Ne yapacağımı bilemedim. Ailemde sevinenler ve üzülenler oldu Ankara'ya gideceğim için. Ankara'yı nasıl buldum? Vallahi şaşıracaksınız ama ben ilk günden itibaren Ankara'yı çok sevdim. Hala da çok severim. Ee, ve deniz yok biliyorsunuz Ankara'da. Onu fark etmişsinizdir. Ona rağmen çok sevdim Ankara'yı. En sevdiğim ders, bilmiyorum, buna cevap vermek çok zor. Ben çok az ders sevdim zaten. Ee, tabii hepimiz Mümtaz Hoca'nın hayranıydık. Anayasaya giriş dersini onu çok sevdik. Ee, Mehmet Ali Ağaoğulları'nın siyasal düşünceler tarihini çok sevdim. Ee, Cem Somel'in iktisat tarihini, Cem Hoca'yı ve, ve onun iktisat dersini çok sevdim. Ee, sevdiğim başka derslerde oldu. Ee, ama genelini sevmedim. Ee, onu söylemek isterim. Ee, ben e, siyasal derslerin çoğunu ayağımı sürüyerek e, girdim. Dolayısıyla e, bu soruya cevap vermek o kadar kolay değil. Örneğin bir sonraki soru, en korktuğunuz hoca? Bilmiyorum ama belki mesela bu, bu soruyu görür görmez aklıma Metin Kıratlı geldi. İdari hukuk hocamızdı. Bana hep korkutucu gelmiştir. Dediğim gibi genel olarak hocaları o çok büyük isimleri kürsüleriyle öğrenci arasına koydukları aşılmaz mesafeyi pek sevmedim. Ben hiç haz etmedim. Bu işi yapmaya başlayınca da zaten onlar gibi olmamak için özel çaba harcadım. E, mülkiye denince aklıma ilk gelen ev. Mülkiye benim evimdir. E, e, bu yalnızca duygusal bir şey değil. Hayatımın yarısından fazlasını Mülkiye'de geçirdim. Dolayısıyla işte baba evi neyse, aile neyse, ev neyse Mülkiye de benim için öyle bir yer. Dolayısıyla ilk, ilk aklıma gelen e, terim ev oluyor. E, bana kazandırdığı en önemli şey, e, ben çok kötü ilk orta ve lise eğitimi aldım. E, bildiklerimin büyük bir çoğunluğunu Mülkiye'de ve Mülkiye sayesinde öğrendim. O yüzden bana kazandırdığı, bugün sahip olduğum her ne varsa bunların çoğunluğu, büyük bir çoğunluğu Mülkiye'den. Ne umdum ne buldum. Ee, çok fazla şey ummadım. Zaten çok tanıdığım bir kurum değildi. Zaten adını biliyordum.
Öğrenciliğimde çok fazla şey bulduğumu söyleyemem. Dediğim gibi ben öğrencilik hayatımdan pek haz etmedim ama e, asistan olduktan sonra aradığım her şeyi e, hem kürsüde hem fakültede, oranın akademik ortamında buldum. E, son soru e, hoş, siz ve memleket için Mülkiye ne getirdi ne götürdü? Buna da yanıt vermek herhalde o kadar kolay değil. E, vallahi bana iş verdi, aş verdi. E, çok iyi bir, e, ne kadar alabildiysem e, bir eğitim verdi. E, küçük bir semtten, İstanbul'un küçük bir semtinden, kenar mahallesinden gelen e, birinin e, çok da e, hayalini kuramayacağı e, türden şeyler e, verdi ve kazandırdı. E, o yüzden benim için özellikle önemli bir yerdi Mülkiye. E, bolca çok iyi arkadaşlıklar, dostluklar e, kazandırdı. E, biraz önce de söyledim. Şu anda sahip olduğum her ne varsa bunların büyük bir çoğunluğunu e, Mülkiye'ye e, bir okul olarak, kurum olarak ve ev olarak e, tabii borçluyum. E, ama ev ve aile denince biliyorsunuz aileler, evler çok da sorunsuz yerler değildir. Hoşluklarının ve sıcaklıklarının yanında bir ailede yaşanabilecek türlü e, sorunlar sayesinde bana başkaca şeyler de öğretti. Peki Türkiye'ye ne verdi? Herhalde işte bir bürokratlar, siyasetçiler, çok önemli akademisyenler, özellikle yani altmışların, yetmişlerin neredeyse sosyal bilim alanında söz sahibi olan akademisyenlerin büyük bir çoğunluğu zaten Mülkiyeli. Ama belki ondan daha da önemlisi Ece Ayhan'ı ve Cemal Süreyya'yı verdi. Daha ne versin bir kurum? Hepinize sağlıklı, iyi, mutlu, mümkünse eğer iki bin yirmiden daha iyi bir, daha sağlıklı, daha güzel bir yıl dilerim. Hoşça kalın.